İnşallah altıma sıçmam yine.
<laughs> Dur. Al, getir sen onu, getir yavaşça. Ya yavaşça değil, hızlıca da getirebiliriz.
15.
Emir kaç. <laughs> Şaka. Şurada bir şey var.
Oh. Evet. Bu arada sesin aşırı...
O 2000 dolar, 2000 dolar, 2000 dolar.
Aha evet. Çek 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 çek.
Emir nerede? Şey nerede? Şey nerede?
Burada burada gel, arkada gel gel.
Mal. Çarptı.
Hayır. Pardon.
Neyse 500 dolar bir şey olmaz. Aç, aç şuraları. <laughs> Gel. Etraflara bak. Gezin sen de. Ben bu taraf bende.
Lan oğlum senin uzaklaştıkça sesin gidiyor ha, biliyor musun?
Biliyorum oğlum.
Orho.
<laughs> Gel gel. <laughs> Bak T'ye bas, bir şey yaz.
Aa bunu yapma.
Uzun bir şey yaz.
T mi basayım?
<laughs>
<laughs>
Aa U desene be.
Öyle bırakın. Ya kapat şunu. Korkuyorum zaten arası çocuğu.
Etrafa bak. Bir şey var mı?
Dur dur dur.
Atla götüreyim seni. <laughs> Q bas.
Ne?
Q bas.
Q.
Heh. <laughs> Atla atla.
Hadi sikeyim lan.
Evet, etrafa da zombi. Yeni kapı açma, beraber açarız. Burayı bir keşfedek.
Tamam.
Bak etrafa. Şeyleri aç. Orada bir şey yok ya.
Zevkli ha. Burada dolaplar. Dolap kanka, bir tane açılan dolap göstersen nasıl açılıyor? Direkt çekiyor muyuz?
Bak bunlar.
Bekle yanına gelin. Burada da mı stamina var? Evet var.
Bak.
Neredesin dostum?
Kapattım mesela, aç. Anladın mı?
Tamam direkt çekince açılıyor tamam.
Evet hadi. Aa! Kapıyı götürebiliyoruz mu? <laughs>
Ha, çok değerlidir kardeşim kapı.
Oğlum yok mu değerli hiçbir şey?
Burada kakalar var.
Buraya bir şey koy, kıracak mıyız burayı acaba?
Ananı kapı açıldı. Aa, bu ne? Bu ne? Orospu neden?
Q bas, Q bas gel buraya. Q bas gel buraya. Q bas, bir şeyin altına gir. Kırdı amına koyayım seni. Emir. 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 Hayır.
Öldüm kanka ben. Öldüm.
Tamam oğlum ya, gördüm. Ananı s**eyim, bana da bir şey oluyor.
Orospu çocuğu. Tam canavar nerede diyecektim.
Emir geliyor, ben de öldüm. Emir.
<laughs> Hadi tamam.
<laughs> Online piksel.
Kimseden kapatıyorum sesi.
Ah. Oğlum senin kameraya ne oldu?
Şu an var mı kamera?
Yarın görünüyordu az önce sadece.
<laughs> Korkudan kamera arkaya gitti amına.
Çok korkunç. Aa! Savaşacağız Emir. Savaş.
Aa niye lan? Kimle?
Evet, bitti. Yeniden başlayacağız ya. Öylesine savaşıyoruz.
Senle mi mesaj açacağız?
Evet. Öylesine zaten.
Tamam. Hadi ben atlıyorum o zaman.
3600 dolar. At bunu aşağı. Ben de atladım ya. Ben malım ya.
Uy, boklar kralısın sen.
Hayır oğlum, ikimiz de kaybettik. O yüzden onu koydum.
<laughs>
<laughs> Ben düşmeseydim oraya beni koyacaktı. Başlatıyorum direkt ya.
Ala.
Başlattım. Direkt.
Maşallah.
Valla bura nere? Müzeye geldik. En sevdiğim, en sevdiğim. Emir bu ne? Emir bak. Bizi öldüren yaratık var burada.
Orospu çocuğu var burada. Beni.
Ha beni de o öldürdü aman benim. Oğlum bu niye böyle oldu? Ha Emir gel. Kırabiliyoruz mu acaba sonra?
Aa çık.
<laughs> Bir şey var mı? Burada bir şey var. O ne? O ne? Bu ne?
Alınmıyor, alınmıyor.
Hayır bu ne?
Tamam mı?
9 dolar diş.
Ananı sik.
Ya Emir.
Ben senin önüne geçmeyeceğim bir şey aldıktan sonra.
500 dolar ya.
Anlaşıldı.
Neyse boş. Yürü. Gel hadi iyi gidelim.
Kanka bir şekilde saklamamız lazım. Canavar gelince Q basıp şeylerin altına mı girmemiz gerek?
Evet. Şurada bir şey var. Allah. Dur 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 Emir. Emir çık. Ya, arkamdan önümden her yerimden. 4000 dolar. Hadi bul etrafa bak bir şeyler. Sarıyla gözüken yerler orada şu. Gel gel gel. 1800 dolar.
Ne oldu?
1800 dolar.
Arabanın oradayım ben. Neredesin amına koyayım?
Ben de buradayım bak arka. Kaç dolar oldu?
Ha.
Gidelim şuradan hızlıca ya. 6000 dolar.
8000 dolar olmuş herhalde.
6000 dolar. 6000. 6000. Daha topla hızlı. Canavarlar gelmeden.
Gel gel buradan. Oradan mı gideceğiz?
Dur buraya bakalım.
Yok burada.
Eminsin. Araba uzakta kaldı ha, ben arabayı getirmiyorum.
Getirme getirme. Emir bakma.
Evet, bakmadım.
Bakma. Bakma.
Birazcık bakmak zorunda kaldım.
Direkt kaç kaç. Emir kaç. Koş. Koş. Koş bana doğru. Koş, buradayım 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 koş.
Stamina yok, stamina yok, stamina yok, stamina yok.
Tamam, benim de yok, benim de yok. Arkandan. Alta gir, alta gir. Bir yere gir. Giremedim giremedim, oraya girme oraya. Gel gel gel. Burada çok şey sorun ya. Girilecek yer yok. Emir gel. Ama tek kişilik bura galiba. Yok, buraya ben de giremiyorum. Neyse diğer.
Arkaya bakarsak yarrağı yer miyiz?
Yok, arkada yok ya canavar.
Ha tamam o zaman biz niye kaçıyoruz amına?
Yalnız bekle, stamina dolsun. Bekle. Kıpırdama.
Tamam benim doldu.
Benim de olmadı lan. Yavaşça gel, gitmeye başlayalım. Zıplama sakın. Staminamız azalıyor. Bir tane bir eşya bulsak gitmeyeceğiz. Bakma.
Orospu çocuğu önüme çıktı, önüme çıktı, önüme çıktı.
Bakma. Bakma. Sakın bakma.
Bakmıyorum, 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 bakmıyorum.
Emir eşya bulduk. Dayan. Emir al şunu. 6000 dolara.
Oh, çok
Emir bir şey mi geliyor?
bir fikrim yok.
Emir bir şey geliyor, kaç. <laughs> Şaka yap. Tamam. Biraz korkak oynadık ama.
En azından topladık. Shop. İkintili olabilir.
Oğlum shop market la.
Evet.
Gel gel gel. Bu ne?
Bak bok çıktı, dur dur.
Öyle bir şey var mı? Çıkıyor mu la bir şey harbi?
Aha.
Ne yapmış?
Bok.
Gel.
Çöpün içinden bir şey çıkar mı lan? Hayır.
Tuvalet. Şimdi ne alsak? Canımız da ikimizin de fazla.
Aa. Aa, burada şeyler var. Özel eşyalar var.
Evet da aynen. Şu an bir şeye ihtiyacımız yok gibi ya.
Alacağım.
Bir tane şundan alabiliriz.
Ha, shop derken biz shop'ta arayacağız sandım amına koyayım ben.
Bir tane şundan alayım ya ben.
Allah da 8 kalmış o da.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Haydi gidelim. Ürünü aldın mı?
Almadım ben ürünü.
Niye? Şaka yaptım. O geliyor bizle.
Ne?
Geliyor bizle. Bak burada.
Kim geliyor?
Kullandım.
Ha. Ne olacak şimdi? Havada bir şeyler mi çevireceğiz? Ananı senin gözlerin oldu.
Kanka 5'e 6'ya bassana be.
Orası değil.
Hani 5'ten 0'a kadar bas. İstediğin şeylere bak. Aşağıda şu an sen öyle gözüküyorsun. Nasılsa.
Evet evet.
<laughs> Ne bakıyorsun lan öyle oğlum? Q bas. <laughs>
O E O E O E.
Atayım mı lan seni? Ha, atayım mı şuraya?
Hayır. Bırak beni, bırak.
Dur bir dur dur.
Bırakırsan.
Dur bir. Bekle orada. Yakamıyoruz işte yani. Neyse hadi gel gidelim.
Orası. Orası.
Vergi adam diye biri var. <laughs> Taxman vergi adam olmuyor mu? Vergimen.
Sen chatte mi konuşuyorsun?
Yok.
Birisi var mı zaten?
Botrix. <laughs> Kaç dolar toplayacağız? 20 bin.
Ebenin amı.
Ebeynami. Gel hadi.
Aa biz burada <gasps> ne oldu? Ha, çok korktum orası.
Pardon <laughs> pardon.
Bana oldu.
Aç şeylerini dol.
Biz burada altımıza sıçmıştık. Biz burada altımıza sıçmıştık.
Ve al oğlum.
Daha doğrusu. Altına sikeceğim ama.
Kırabiliyoruz mu acaba şunları çık?
Ben çık. Allah Allah.
Kanka kıramıyoruz. Hadi gidiyoruz o zaman.
Biz burada çıkmıştık oyundan zaten en son. Aa arkada kasap var, bir şey var.
Bekle, elleme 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 elleme. Dur. Bekle. Kaç dolar? 9800 Emir. Dur bekle, çıkartıyorum hafiften.
Allah. Arabaya yaklaştırdım.
Dur. Şimdi sen öbür ucundan tut. Ben bunu tek başıma kaldıramam.
Bekle.
Kaldır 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 yavaşça.
Önümü görmüyorum, önümü görmüyorum.
Tamam bırak yavaşça. Bırak bırak bırak. Biraz sokalım şunu, ben sokarım.
Güzel. Ufuk'undan yardıma ihtiyacım var gibi.
Oradan kaldır hafif. Oradan kaldırsana sen şuradan. Hayır hayır. Oradan değil bak şuradan. Heh, kaldır oradan. Havaya bakarak. Heh, tamam tamam. Helal. Helal.
Birazcık da geriye çekek, bekle.
Yok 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 yok.
Tamam.
Emir. Emir.
Tamam. Lan o ses ne? O ses ne? O ses ne? Oh.
Ne oldu? Emir bunu koyak 7500 dolar.
Senin sesin değişiyor.
Yok kalmam.
Salonu bir koy yere, yere koy bir.
Biliyorum biliyorum.
Oğlum bak ses değişiyor, ses. Altıma sıçtım.
Biliyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Hadi bunu götürek.
Ama bu daha 7500 dolar.
Oğlum ben öyle konuşmuyorum. Tamam ay 17.000 dolar.
Tamam biliyorum.
Çık çık çık. Hazır mısın? Sen etrafa bak. Daha ürün var mı ya? Ben getireceğim şimdi. Etrafa bak.
Bana lan canavar mı lan o?
Şuraya koydum, onu elleme.
Burada canavar var.
Nasıl? Nasıl bir canavar?
Büyük ihtimal canavar.
Hadi Emir son.
Böyle garip.
Hadi öbür noktayı bulacağız. Nasıl bir canavar var?
Aa karşımızda vardı. Orospu çocukları buradaydı gitmiş.
Tamam boş ver gel. Gitmek zorundayız Emir. Vazo var. Emir bakma.
Canavar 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 ağır ağır.
Emir kaç. Kaç. Alta gel, alta gel, alta gel, buraya.
Anamın amına ağır ağır.
Hop, öldüm.
Hayır gelemedim gelemedim.
Emir ben ölüyorum. Emir ölüyorum. Emir.
Benim orospu karakter girmiyor.
Gel gel, koşarak gel gel. CTRL bas, CTRL, CTRL, CTRL bas. Gel gel gel.
Hayır yardım et.
CTRL, CTRL.
Ah.
Geldim, çektim seni, çektim. Gel gel gel.
Adam adam adam.
Gel buraya gel. Diyorum ben sana şu an.
Orada zaten amını yiyeyim orada.
Kıpırdama.
Dur arkada dur arkada.
Tamam biliyorum. Aa, nasıl öldürdü? Aa. Emir eğilebiliyor.
Merhaba.
Yüzü ifadesine bak amına.
Sikimi. Konuşsana orası. Zaten korkuyorum ama.
Ben öldüm, haberi yok.
Lan. Timsah sesim sen.
Öldüm ben, öldüm. <laughs>
Biliyorum ben de mi ölsem? Bak dediğim orospular bunlar bak gördün mü?
Bence ölme. Sen onu tut fırlat, onu tut fırlat, onu tut fırlat.
Ay amını yediklerim size. Ay amını yediklerim.
Emir. Onları kırabiliyorsun eline alıp.
Orospiler. Orospiler.
Emir onları eline alıp kırabiliyorsun. Tut birini mesela. Tut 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 at.
Ananı sikeyim.
Tut fırlat. Yere vur. Tut yere vur.
Siktir git. Siktir git.
Bak kırıldı. Tut yere tut. Emir kırmaya çalış.
Orospiler.
Atlama onun içine, atlama.
Ben gaza gireceğim. Ben gaza gireceğim. Yok atlayacağım. Ben de öleceğim.
Emir bak kurtulabilirsin. Baştan başlarız eğer şey yaparsan.
Vay orospu.
Kırdın. Emir kasayı al.
Ha.
Bir tane çıkış noktası var.
Hayır kanka ben çıkarım. Ben tutma ben.
Emir sen istedin jumpscare'li oyun diye. Ben normal bir oyun girecektik. Sen istedin bunu.
Tamam ben senin istediğin oyunu oynuyorum. Şu anda istediğin oyuna gireceğim.
Hayır o yok, olmaz olmaz olmaz.
Kuracağım senin istediğin oyunu oynayacağım.
Hayır ben çıkmam.
Emir geliyor. <laughs> Emir geliyor. Gitti gitti. Şu an gidiyor yani yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidiyor bak. Eğilerek bak ha. Kapıyı kapat üstüne bence. Bir görürse kapıyı da kır.
Ya korkanın çocuğu olmaz. Orospu çocuğu neredesin lan?
Harbi ya. Al kanka şeyi, o bizim çantayı. Yani sürmeli yer. Benim kafamla oynuyor. <laughs> Onu al çantaya koy bizim.
Yok koymuş.
Oğlum canlanmam o zaman ben.
Ha o zaman tamam. Nerede ki bizim çanta?
Sağda, ileride galiba.
Burada.
Hayır sağda. Yani arkanda kal takıldı.
Ha ben oraya girmem. Bu mu?
Oraya gir. Gir. Hayır hayır arkanda. Arkanda girmem dediğin yer. Al.
Ha ananı sikeyim.
Alıp kaç çantayı. Çanta orada bir yerde. Çanta evet orada. Hemen solunda. Al. Koy onu. İleriden çık. Kapıdan.
Koyamadım deli gibi.
Tam boş ver. Kapıdan çık. Önündeki kapıdan. Çıkış oradan bak. Lan solda solda kapı solda.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Yok solda kapı var. Solunda.
Şu mu? Şu mu?
Solunda diyorum. Ha evet. Ya bütün yerleri saydın aman. Hadi çıkış mı? Değil. Geri dön. Çıkışı bulacağım. Kapıyı kırdı amına kodum. Solda değildir çıkış bence. Bak dümdüz ilerle. Sol yap oradan. Tamam mı? Sağ değil sol. Evet sol. Hadi. Buradan da sol. Merdivenlere git. Bak merdivenlere git. Tek bir yer var zaten. Hadi. Emir biraz hızlı. Hafiften. Dur tamam. Hemen harcama şimdi. Evet Emir bulduk. Bas tuşa. 10.000 dolar toplaman lazım.
Doğdun mu? Ya Tuna siktir git gel doğ artık amına koyayım. Doğmadın mı sen?
Hayır geri git. Geri git.
Orada vazo vardı gördüm. Onu mu alayım?
Evet bir şey varsa al.
Tamam ben getiririm buraya getiririm.
5K 4K falan bul. Aa, suyu al. Kaç dolar? 4000 dolar.
4.
Vurma onu sakın. Sakın vurmadan getir. Mouse'un scroll tuşuyla kendine çekebiliyorsun. Hani orta tuşu. Havaya bakarak git. Bayağı bir ha. Bayağı bir. Dur dur git git ilerle ben sana. Havaya kaldır bayağı. Kaldır kaldır kaldır. Ha.
En fazla bu kadar kalkıyor.
Tamam. Tamam hadi. Yavaş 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 yavaş. Tamam ilerle.
Hayır. O 44 dolar.
Allah.
Tamam. Direkt sen şeyi koy oraya. Evet, oraya koy. Ama sakın vurma bir daha.
Arabaya mı?
Hayır hayır, arabaya koyma direkt. Ha, koy oraya. Yavaşça bırak bak. Bir daha canı giderse bir şey daha bulman lazım. İşte arabayı da oraya koy.
Tamam.
Arabayı da koy oraya. Arabayı tutmuyorsun, parayı tutuyor. İnşallah yeter ya. 10.800 yetiyor. Çık oradan, oradan çık, oradan çık. Helalsin bu arada.
Oh.
Evet.
Yeah, gel buraya dostum.
<laughs> Gel çantayı da alalım. Gel hadi çıkıyoruz artık.
Şey, Teams'ten kapatsana ses.
Canım bir yalnız.
Senin.
Evet. Yeni doğdum ya.
Oo.
Yani bana bir yaratık saldırsa o yüzden hızlıca çıkmamız lazım öbür yerden. Hadi. Emir. Emir sakın bana değmesin. Sakın bana değmesin. At onu. Ölürüm.
Lan orospu gel. Kır kır kır. Sıra geliyor lan kır. Sıra geliyor lan.
Bana gelmesin. Tut onu.
Oh.
<laughs> Gel hızlı çıkak, hızlı çıkak.
Tamam.
Etrafıma bak, etrafıma bak. Koş.
<laughs>
Emir önümde. Emir öldüm. Ben öleceğim, öleceğim. Emir bana geliyor.
Tamam siktir git sen. Sen çık sen çık. Sıra ölürsen sıçarım ben.
Kır onu, onu da kır.
Orospu çocuğu eşyaya zarar verme.
Boş ver, boş ver, zarar versin.
Tura geliyor, Tura geliyor, Tura geliyor.
Bak orada orada vuruyor, eşyaya vuruyor bak.
Ya sik kadar boyu var orospu'nun.
Kırdım kırdım. Hadi hadi. Koş Emir koş.
Ananı sikeyim Tuna ne geldi? Tuna ben ölüyorum. Tuna beni sikiyor. Tuna sana koşuyor lan bu.
Emir.
<laughs>
Emir hızlı. Tuşa bas. O, tuşa bas. Yukarıda tuş var. Yukarıda tuş var. Ona bas.
Anasını siktim.
İçeri gir. İçeri gir. Tuşa bas.
Hayır, hayır, hayır.
Yukarıdaki tuşa bas. Dur. Tamam tamam, kurtulduk galiba.
Oh.
Aa, oğlum neydi o?
Oh.
Oğlum neydi o?
Sen yok musun ha?
Varım varım. Ama can almamız lazım. Senin canın kaç?
Kanka sen Teams'ten sesi kapat. Canım 2.
Aa, benim de bir. O zaman gel şunlardan alıyoruz. Sen de al bir tane büyüklerden.
Aldım. Buraya mı koyacağım?
Evet.
Koyamadım. Koydum.
Koy bırak. Tamam. Canımız var. Başka ne alalım?
Ha ben 3000'lik almışım lan. 5000'lik almamışım ben.
Tamam tamam, boş ver. Hepsi aynı. Ucuz bazıları. Hatta daha ucuz varsa onlardan alalım. Yok bunlar şey tekli. Hadi alalım o zaman.
Ben ördek almak istiyorum.
Oradaki işe yaramıyor galiba.
Ben...
Kanka şey alabiliriz bak, mayın.
Ha olur lan.
Şey o orospulara karşı.
Var bana bir kere daha vursaydı sıkıyorduk ha.
Ne buldum? Ne buldum bak.
Oha silah. <gasps> Orospu.
Ölmedin değil mi?
Canım 2.
Bu ne? Şaka yapıyorsun ya.
Öldüm.
Bunlardan alalım. Hadi gidiyoruz artık.
Kaç milyar bu? Oğlum o kadar kit. Evet alalım.
Ama kit lazım o kadar. Yoksa canımız çok azalır. Bakalım ucuz varsa oğlum. Ne kadarmış? 16K yok ya. Alamıyoruz. Hadi gidelim. Haydi gidelim.
Gidelim. Ananı sikeyim.
Dur bastım şimdi.
Lan dur dur dur. Ben birazdan yemek yemeye gidebilirim bu arada.
Hayır ya. Save gider.
Ne diyor lan bu? Tapla map mi gör diyor. Evet.
Bas onu. Lan sen ucuzdan almışsın. Neyse bas.
Evet işte.
Onu tut, E bas.
Aa benim sik kadar canım var 27.
Dur dur, dön arkanı, dön arkanı, ben vereceğim.
Neyi vereceksin?
<laughs> Dur bekle. Ne kadar?
60 desen ya.
Tamam, bende de 70 var. Tamamdır. Aa dur dur, şeyimizi almadık. Da neyse. Müzeye geldik, güzel. Burada güzel para oluyor. Mayını aldım ben. Yaratık görürsem mayınla şak şak. Etrafa bak.
Eğer bunu aa çok güzel.
Ne oldu?
Ananı sikeyim. Lazer var, dikkat et, lazer var.
Lazeri getir satarız.
Ha aynen attım.
Koş. Ma.
Stamina burada şey gelir.
Aa yine şerefsiz var bak. Emir bak sen tut bir.
Bak sen tut bir.
Sağdakini.
Sağdakini. Merhaba.
<laughs>
<laughs> Tıkkın tıkla.
Çok garip lan. Ateşi. <laughs>
Çok kötü ses geliyor bunun.
Ses.
Ses.
Ah dur dur dur. 4800 dolarlık kokteyl.
Pipi.
<laughs> Nasıl bir kokteyl?
Aa!
Aa vurma. Bırak bırak bırak. Ben bunu geri götürüyorum. Orada tek kalsın o.
Emir.
Efendim.
Gel. Geliyor mu?
Geldim arkamdan.
Bunu koyuyorum direkt böyle. Çünkü o bizim arabada kırılır. Ben 200 dolar çöp oldu. Güzel ya, şimdiden 8K falan yaptık şimdiden.
Koş. Lazer.
Ne oldu oğlum?
Lazere şey yapıyordum, unuttum lazeri.
Ya etrafa bak, para lazım. Bir şey buldum. Bu ne? 600 dolar iyidir.
Yarak.
Ama <laughs> buradan çıkış yok, gel. Boşman harcama da çok.
Ananı sikim, korktum orası. Sosis mi lan bu? O ne? O ne?
Öldürürüz, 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 gel.
O ne? O ne?
Gel Emir. Kaç. Kaç. Dur kaçma kaçma, buna basan ölüyor. Kurbağayı buraya getireceğiz. Çık. Emir bir kafa geliyor. Gel gel, mayına bastırırız onu.
Senin ben geçmiş. Öldün mü? Ben ölüyorum.